Merhaba.
Merhabalar.
Hemen bilgi alalım Tiny House hakkında.
Tabii ki de yeni akım Tiny House. Antalya'dan geliyoruz fuara. Aslında tekne ve bot fuarındayız ama değişik olsun işte. <laughs> İlgi çekiyor.
Alternatif ürünleri almak isteyenlere hizmet sunmak için geldiniz.
Alternatif, evet. Evet. Tabii Tiny House imal ediyoruz. Uygulamalarını yapıyoruz. Aynı zamanda Tiny House'un bir konaklama tesisi olan işletmesini de burada tanıtmak için buradayız.
Güzel. Arka tarafta da video resmi var zaten.
Evet.
Peki Tiny House'ları ne kadar satıyorsunuz? Fiyat, kampanya yaptınız mı fuarınıza?
Tabii ki de fuara gelenlere bir kampanya yapıyoruz. Tiny House'larımız ortalama söylüyorum. Euro bazında söyleyeceğim çünkü TL bazında fiyatlar sürekli değişiyor. 21.000 Euro'dan başlıyor. 35.000 Euro'ya kadar değişiklik gösteriyor. Malzeme içeriğine göre tabii ki de.
İsteğinize göre de döşetebiliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii kişisel ürünler bizimkiler. Hatta yarı kişisel diyelim. Kişilerin isteğine göre imal ediyoruz.
Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.